Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün çok kolay, bir o kadar da pratik, mayasız ve yumurtasız pişi tarifim var. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Hemen 5 dakikada hazırlayabileceğiniz, tüketebileceğiniz pişi tarifi. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime başlayalım. 1 su bardağı sütümüzü uygun kabımıza alalım. 1 paket hamur kabartma tozumuzu ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Çırpıcıyla bu malzemelerimizi güzelce önden çırpalım. Yumurtaya alerjisi olan çocuklar için birebir bir tariftir. Hem çok kolay hem de çok pratik. Şimdi karışımımızın içerisine 2,5 su bardağı unumu ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Yumuşacık pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum hazır. Tezgahımın üzerine un serpiyorum. Hamurumu koyup merdane yardımıyla açıyorum. Hamurun kalınlığı 1 santim olacak şekilde merdane yardımıyla açalım. Ne çok ince ne de çok kalın olacaktır. Hamurumu açtıktan sonra bir çay bardağı yardımıyla yuvarlak daireler oluşturuyorum. İstediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz pişilerinizi. Dilerseniz bıçak yardımıyla kareler oluşturup kare şeklini de verebilirsiniz. Pişi hamurlarım hazır. Arta kalan hamurları bir kenara alıyorum ve onları da yoğurup tekrardan pişi şekli verip kızartacağım. Pişilerimi kızartmaya alabilirim. Kızgın yağın içerisine pişilerimi ekliyorum ve üzerine kaşıkla yağ serpiyorum. Bu şekilde yağları serperseniz pişileriniz daha pofuduk pofuduk, balon pişi şeklinde olacaktır. Alt kısmının iyice kızardığına emin olduktan sonra diğer yüzeylerini de kızartmak için pişilerimi ters çeviriyorum. Pişilerim kızardıktan sonra bir sunum tabağına alabilirim. Şimdi pişilerim hazır. Sunum tabağına alıyorum.
İç dokusuna hemen sizlerle birlikte bakalım. Hem çok kolay hem pratik hem de mayasız, yumurtasız 5 dakikada hazır olan pişiler. Üstelik balon pişi puf puf yumuşacık oldu gördüğünüz gibi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı da ihmal etmeyiniz. Hepinizin mesajlarını tek tek okuyorum ve dönüş yapmaya çalışıyorum. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.